Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle mikrodalgada 3 dakikada pizza yapacağız. Çok pratik, çok basit. Öncelikle şöyle güzel bir borcam aldım. Hemen altına çok az şöyle yağ damlatacağım. Altına şu şekilde kepek ekmeğimi küçük küçük küp küp şeklinde doğradım. Kepek ekmeği koyacağım alt tabanı olarak. Zaten pizzanın alt tabanını istediğimiz gibi değerlendirebiliyoruz, biliyorsunuz. Şu şekilde ekmeklerimi koyduktan sonra birazcık salça, üzerine çok az ketçap koydum. Onun üzerine de baharatlarımı ekledim. Bunu bir güzel bu şekilde dağıtacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde dağıttıktan sonra kaşarlarımdan çok az bir şey hemen şöyle gezdireceğim. Daha sonra üzerine şu şekilde sucuklarımı ilave ediyorum. Elimizden geldiği kadar ince ince doğrarsak tabii ki de daha güzel olur. Ben küp küp doğradım ve ince doğradım. Fırından ziyade mikrodalgada olacak ve çok lezzetli olacak. Şu şekilde arkadaşlar. Hemen üzerine istediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Ben şöyle sosis ekleyeceğim. Malzemeler tamamen size kalmış bir şey. Şöyle birazcık salamım var. Parça parça onları şöyle ekliyorum. Şöyle birazcık elimize dağıtalım. Bunun üzerine birazcık şöyle sarı zeytin ilave edelim. Çekirdeksiz. Ortadan ikiye bölmüştüm. Şu şekilde. Bunun üzerine bir tane salam ekleyeceğim. Bunun üzerine bolca şöyle bir kaşar ekleyelim. Dağılsın her tarafına. Şöyle siyah zeytinlerimi eklemek istiyorum. Bu tamamen dediğim gibi size kalmış bir şey. Şekillendirmeler. Ben bu şekilde yapacağım. Hemen geri kalan kaşarımı da ekleyelim. Evet. Gayet istediğim kıvamda oldu. Şimdi üzerine ekstra pul biber gezdireceğim. Ve şimdi doğrayacağım mikrodalgaya. Evet arkadaşlar, fırını açtık. Ortalama bir 3 dakika bu şekilde bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, pizzamızı getirdim. 3 dakikada mikrodalgada şu şekilde, şunu şöyle kenara çekelim. Bakar mısınız? Muhteşem gözüküyor. Şimdi sizin için tadım yapacağım.
Evet. Arkadaşlar gerçekten harika gözüküyor. Tek kelimeyle muhteşem arkadaşlar. Muhteşem. Şu salamı üstte iyi ki de böyle koymuşum. Çok güzel duruyor. Evet arkadaşlar, şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.